Selam dostlarım benim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Atakan abiyle vs atıyoruz. Merhaba.
Selamünaleyküm bey gençler. Merhaba merhaba. Çok mutluyum Emo'nun kanalında olmaktan. Like atın, abone olun bari abi. Çocuk o kadar beni getirmiş buraya. Zor bir şey bu. Şaka bir yana hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalını Atakan abinin kanalını açıklamaya koyacağım. Siz de gidip abone olun.
Eyvallah.
O kadar isteğimi reddetmedi.
Eyvallah.
O zaman onda bitsin. Başlayalım. 3, 2, 1.
Okey, tamamdır. GG.
Birinci rounda aldı Atakan abi. İkinci rounda geçelim o zaman.
Let's go. Aklında kimler var başka almak?
Abi Anhydra ile vs atmayı istiyordum. Dün yayında söyledim. Pingi olduğu için gelemeyecekmiş. Pinginin düzeldiği zaman gelebilirse.
Valla Hanadra'yla zor ya. Oo, üstümdeymişsin lan, hiç görmedim.
Ayda.
Enti enti.
2-0 oldu beyler, kaybediyoruz.
Ya avans veriyormuşsun gibi sezdim ama hadi bakalım. Ama senin canın mı azdı, benim pompalım mı oradan çok vurdu?
Beyler bilmiyorum ki. Canım full'de herhalde.
Çok hızlı gittin lan. Dur lan, ben de pompalıyı şey yapayım. Hah, böyle daha okey oldu. Amına koyayım, başlayamadık. 2-1.
2-1 oldu.
Sıkıntı, sıkıntı.
Staminam bitti ya. Zıplayamıyorum.
<laughs>
Oo.
2-2. Oha. Vex'i yeniliyor mu?
Yoksa tarihte bir ilk mi?
<laughs> Aa.
Senin ne ara oldun duvar... Ay.
<laughs> Şimdi ya bizi de böyle hani şey gözükmeyelim, anlıyor musun hani?
Beyler yorumlarda yazmayın sonra Vex'e işte kolay adam diye Vex abinin kanalına falan.
Oğlum.
İşte görüyorsunuz.
Beni öyle troll troll oynarken görüyorlar, sonra VS'ye çağırıyorlar.
Evet abi.
Ya abi. <laughs> Of, duvar içinden vurdum lan. <laughs> Ben bir de biliyorsunuz hiç VS adamı değilim.
Ay. Yok abi çok iyi oynuyorsun ya.
Beceremem VS at.
Videolarında falan görüyordum.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Konlayamadım ya.
Oh lan, ben de konuyamadım.
Allah altı canım var.
Hop.
Ay. Eğer çok çekişmeli gidiyor.
5-3. Her an her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Onu yakalayamadım.
Yani.
Aa, ben taramalı olduğunu unuttum.
<laughs>
Full pompalı takıldım ya. Allah kahretmesin ya. Of, one pump yedim lan.
Çok iyi çok iyi.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Ay.
Ay. 187.
Vallahi one pump. Bir tane de biz atalım ya.
<laughs> Kaçırdın mı? Sıktın mı yoksa ben mi yanlış duydum?
Kaçırdım. Sıktım, kaçırdım. Hop bak, hayır.
Düştüm. Neyse devam.
Okey geliyorum bak sana.
Çıkıyorum.
Aa, kapadım.
Ah.
Üstümdekini scrolladım. Hayır.
<laughs> Pingim var ya. Aşağı düşüp düşüp duruyorum. Çıktım hemen.
Reset de çok aşağıdaysam.
Yok yok çok aşağıda değilim. Çıktım hemen.
Ben atladım şimdi ama.
Sıkıntı yok. Devam.
Konlayamadım ya.
Aa, build'i kıramadım. Build'i kıracaktım ya.
Fark ettim onu da işte hızlı editleyince gidiyor arada.
Hayır, çıkamadım. Yoksa. Yoksa.
Pardon bir dakika dur, taşa geçtim.
Sıkıntı yok. Benim için problem yok.
Çıkmış.
Aha. Çaresiz anlar. Aha. Aa! Zorladım.
Zorladı.
7'ye doldu. Çekişmeli bitecek.
Vallahi.
Aa, konu senin miydi?
Yes.
Görmedim konu ya.
Ne?
Aynı anda öldük.
Tamam okey. <laughs> Aynı anda.
Beraberlik, beraberlik.
71 mi? Bir side jump geliyor Vex'den.
Vex'i.
Of.
Dostum bir dakika. Bir işimiz var. 9-9 alan kazanıyor.
Maalesef öyle.
Hadi bakalım. Bol şans.
Sana da.
Ne kaydı?
Dostum. Durursan. Okey.
<sighs>
Eline sağlık.
Beyler, video buraya kadardı ama bence beraberlik kazandı bu videoya. Yani çok iyi ikimiz de fight attık. Dediğim gibi Atakan abinin kanalı açıklamada.
Eline sağlık, eline sağlık.
Onu da abone olmayı unutmayın. Tekrardan Atakan abiye geldiği için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim dostum.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.